Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün çok sevdiğim bir yemek var. Sosyete mantısı. Görünüyor mu? Akmasın. Böyle sarımsaklı yoğurtlu ve tereyağlı. Ben çok severim. Ee, ara ara da yaparım açıkçası. Sağ olsun annem yaptı bugün, yanında Fanta aldım ve biraz cin biberim var. Bunları yiyeceğim. Hazırsanız ben çok hazırım. Sesi duydunuz mu? Kesmek biraz şey e, zor. E, bence bu normal mantıdan daha lezzetli bence. Çünkü böyle hafif daha gevrek ya. Gerçi ben e, normal mantıda da böyle kavrulmuş mantıyı falan daha çok seviyorum. En son kavrulmuş mantıyı da aylar önce e, Kaş'ta yemiştim. Tam Kaş'ın e, merkezinde, yani o limanın orada küçük bir şeyci var, e, mantıcı var. Orada yemiştim.
Antalya'da da Değirmenönü diye bir yer var. Ee, gerçi orası birçok kez isim değiştirdi. Börek mantısı meşhur oranın. Ee, orada kavrulmuş mantı yerdim. Ama e, yakın arkadaşımla bir porsiyonu ikiye bölüşürdük. Yani o kadar çoktu. Ve doyurucuydu. Bu bayağı bildiğiniz e, hazır yufkayı üçgen şeklinde bölüyorsunuz. İçine kıyma harcı, baharatlı <clears throat> isteğe göre, yani normal mantının içine ne koyuyorsanız. Sonra işte üzerine sarımsaklı yoğurt ve şey e, tereyağı. Ben e, pul biberle tereyağını şey yaptım, kızdırdım yani. Yarın kardeşimin doğum günü. Dün alışverişe götürdüm işte onu. Ee, yaşı ama şımarık biraz. <laughs> Dün ona işte alışveriş yaptık. Ee, bir tane mont aldı. Daha doğrusu aldırdı bana. Ee, bir tane de gömlek. Bir de yemeğe çıktık işte hep birlikte. Ee, yarın da sürpriz olacak evde. Yani kendi evlerinde. Gelinimiz şey yapacak böyle kuzenler falan, arkadaşlar falan böyle sevdiği kişileri evet eve çağıracak işte. Ondan sonra o da işten gelince sürpriz olacak. Hem bunun üzerindeki pul biber acı hem e, bu biber acı. Hmm. Yandım. Gerçi ben hiç sulanmıyorum. <laughs> Acı acı diyorum, yine yiyorum.
Oh, şükür. Ee, annemin ellerine sağlık ama e, sanırım bunu ben daha güzel yapıyorum. Yani bir kere çok e, yufka çok fazlaydı açıkçası. Börek gibi yapmış, öyle olmayacak. Harcı fazla olması gerekiyor. Annem malzemeden kaçmış. Ama yine de güzel olmuş. Eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Ee, Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Ee, Lütfen kanalıma destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.